Ve tüm misafirlerimiz. Hoş geldin arkadaşım programına. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle sözü açılış konuşmalarını yapmak üzere ÇEKSİAD Yönetim Kurulu Üyesi Nesim Ayva Bey'i sahneye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, değerli hocalarım, değerli yönetim kurulu üyelerimiz ve değerli ÇEKSİAD Yönetim Kurulu üyeleri ve siz değerli, bizim en büyük değerli gençlerimiz. Hoş geldiniz bu programa. Heyecanımı bağışlayın. Başkanımız varken sizlerin karşısında gerçekten heyecanlıyım. Gençlerimiz yaptığı bu programın açılışını dün Milli Eğitim Müdürümüzle beraber yaptık. Yönetim Kurulu ve başkanımızla beraber. Gerçekten dün çok güzel bir program oldu. Bu programdan dolayı Genç ÇEKSİAD'ı tebrik ederim. Evet, Hoş Geldin Arkadaşım projesi gerçekten ÇEKSİAD'ın çok değerli bir projesi ve e, sizlerle beraber olmak bizim için ayrı bir mutluluk. Tabii bu üzücü olaydan sonra sizlerle beraber olmak bizim için ayrı bir mutluluk. Evet, sadece siz depremi yaşamadınız, hepimiz yaşadık. Burada sizden daha fazla bizler hissettik ve uykusuz kaldık gece tırlarla, kamyonlarla deprem bölgesine gerçekten e, başkanımız başta olmak üzere bütün yönetim kurulu üyeleri ve bütün Çekmeköy'ün e, iş adamları ve sanayicilerimiz hep beraber gerçekten bu üzüntünüzü e, sizden daha çok hissettik. Buna emin olabilirsiniz. Ve dün e, çocuklarla beraber olmak, bugün sizin gibi gençlerle beraber olmak e, bizim için büyük bir mutluluk. Bu programımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrar hoş geldiniz. Sizlerle beraber olmaktan onur duyarım ve mutluluk duyarım.